Evet sevgili arkadaşlar, şu soruya bakalım. Bakınız, yine bir paralel plakalı kondansatör, iki tane paralel plakalı levha. Kenar uzunluğu L, diğer derinlik olarak düşündüğünüz zaman uzunluk da L, dolayısıyla kare şekline verilmiş. Yani şu mesela yukarıdaki plaka aslında şöyle bir plakadır. Tamam. Şurası L kadar, burası da L kadar. Dolayısıyla bir karedir. Yüzey alanı o halde A eşittir L kare olan paralel bir plaka. Bu plakayı alıyoruz, şöyle tutuyoruz. Dolayısıyla siz baktığınız zaman böyle görürsünüz. Yüklü bir paralel plaka, yüklü bir levha. Diğer bir levha da yine bunlar birer batarya bağlandığı için pozitif Q0, negatif Q0 kadar yüklüler. O da bu şekilde tutulursa, aradaki mesafe D olursa bir kondansatör olur. Bu paralel plakalı kondansatör arasına yine şu uzunluğu L kadar olan fakat şu genişliği L'den D'den birazcık daha küçük, yani tam araya sığacak kadar bir metal blok konuyor. Bu bir dielektrik malzeme değil. Lütfen dielektrikle karıştırmayın. Bir metal blok konuyor arkadaşlar. X kadar daldırılıyor içine ama X değişken, dolayısıyla X sıfırdan L'ye kadar değişir. Tam X eşittir L olduğu zaman bu metal blok tam içeriye sığıyor şeklinde hayal edeceksiniz. Tamam mı? Dolayısıyla bana şunu soruyor aşağıda: kondansatöre depolanan enerji X'in bir fonksiyonu olarak bulun ve bu metal plaka etki eden kuvvetin büyüklüğünü bulun. Bu iki şey isteniyor. Öncelikle şunu tespit etmemiz lazım. Eğer bu bir metal ise, ki metaller iletkenlerdir, iyi iletkenlerdir. Dolayısıyla bunu içeri daldırdığımız andan itibaren bu paralel plakalı kondansatör içerisindeki elektrik alan metal plakanın üst tarafında eksi yükleri, alt tarafında da artı yüklerin toplanmasına sebep olacak. Dolayısıyla buradaki yük yoğunluğu ne kadarsa, plakanın kendi yük yoğunluğu ne kadarsa burada indüklenen yük yoğunluğu da o kadar olacaktır. Dolayısıyla elektrik alan paralel plakadan dolayı aşağı yönlüyken indüklenen yüklerden dolayı indüklenen elektrik alan yukarı doğru olacak, birbirini nötrleyecek. Dolayısıyla X kadar daldırılan şu bölgede elektrik alan olmayacaktır. Elektrik alan sıfır. Dolayısıyla elektrik alan sıfırsa orada kondansatör yoktur. Dolayısıyla yük ya da dolayısıyla enerji depolanmaz. Tamam mı? Bakın, kondansatör olabilmesi için paralel plakalar olacak. Eğer paralel plakalı kondansatör bahsediyorsak metal plakalar olacak. Bir yükle yüklenmiş olacak. Dolayısıyla yükle yüklendiği için arada elektrik alan var. Ama siz buraya bir metal plaka daldırdığınız andan itibaren X kadar daldırdık. Bu X kadar bölmesinde şurasında elektrik alan sıfır olmuş olacak. Çünkü elektrik alanlar birbirini götürecekler.
Ondan dolayı artık kondansatörün şu kadarlık bir kısmına enerji depolanmış olacak. Biz enerjiyi soruyorsa eğer, enerji veren ifadelerimiz belliydi. Kondansatör 1 dersimizde yine yapmıştık. Q kare bölü 2C olarak vermiştik. Ya da C çarpı delta V'nin karesi bölü 2 olarak vermiştik. Depolanan enerji ya Q kare bölü 2C ya da C çarpı delta V kare bölü 2. Kondansatör üzerindeki yük miktarına göre ifadesi ya da plakalar arasındaki potansiyel fark cinsinden kondansatör içerisinde depolanan enerji miktarını bu şekilde ifade edebiliyorduk. Ben şimdi yük cinsinden düşünelim. Şimdi buradaki Q, Q0 değil. Bakın plakalar üzerine biriken yük miktarı Q0 kadar. Buradaki Q'yu direkt Q0 alamayız. Çünkü hiç metal plaka olmamış olsaydı tüm yükler elektrik alan üretecekti. Bu Q elektrik alan yaratan yük miktarı kadardır. Halbuki plakaların şu bölgesinde elektrik alan 0. Onun için Q'yu yeniden ifade etmemiz lazım. Arkadaşlar Q dediğimiz şey şu. <clears throat> Bir kere önce sigma'ya bakalım. Sigma eşittir bir, madem plakadan bahsediyoruz, yüzeysel yük yoğunluğuydu. Toplam yük bölü toplam alan. Bir kenarı L olan kare şeklindeki plakadan bahsettiğimiz için sigma eşittir Q0 plaka üzerindeki toplam yük miktarı ve plakanın yüzey alanı L kare. Buna yüzeysel yük yoğunluğu diyorduk. Peki şu kadarlık kısmın yükü ne kadar olur? Artık benim şu kadarlık kısmı beni ilgilendirmiyor bakın. Şurasında enerji depolanmıştır. Şu bölge, bu bölge iptal. Dolayısıyla bu bölgedeki yük miktarı Q ise o da sigma çarpı bu bölgenin yüzey alanı olacak. Değil mi? Şu plakanın yüzey alanı olacak. Plakanın yüzey alanı ne kadar? Derinlik L kadardı. Şu uzunluk ise burası L olduğuna, komple L olduğuna göre, burası X olduğuna göre o zaman şu uzunluk da L eksi X olacak. İşte bu olmuş oldu. Dolayısıyla elektrik alanı yaratan yük miktarı şu kadardır. Buradaki sigma da yüzeysel yük yoğunluğu olacak. Dolayısıyla Q dediğimiz şey arkadaşlar Q0, pardon, sigma dediğimiz şey Q0 bölü L kare L çarpı L eksi X elektrik alanı yaratan yük miktarı olmuş olacak.
Q'yu bulduk. Enerji ifadesinde Q yerine ne yazacağımı biliyorum. Bir de sığa için ne yazacağımı biliyorum. Evet, yine paralel plakalı bir kondansatörün sığası C eşittir epsilon 0 A bölü aradaki mesafe idi. A burada herhangi bir paralel plakanın yüzey alanı. Ancak buradaki yüzey alanı basitçe L kare almayacağız. Çünkü dedik ki burada elektrik alan 0. Bu sığaya herhangi bir katkı sağlamıyor bu bölge. Sığaya katkı sağlayan sadece şu bölgedir. İç taraftaki karenin diğer kenarı L kadar. Karenin alanını alacağız. Şu kenar uzunluğu da L eksi X kadar. İşte bu da kondansatörün efektif sığası. Her ne kadar sığası epsilon 0 L kare bölü D ise de metal plakayı daldırdığımız X kadar daldırdıktan sonraki efektif sığa epsilon 0 L çarpı L eksi X bölü D kadar olacaktır. Bu kadar. Bunu getirip burada yerine koyacağız. Enerji miktarı U eşittir <clears throat> Q kare, yani şunun karesi olacak. Öncelikle şu L'leri sadeleştirirsek burada L olmuş oldu. Bir de karesini alırsak Q0'ın karesi bölü Q0'ın karesi bölü L kare çarpı L eksi X'in karesi olacak. Bölü 2 tane C. C de şurada arkadaşlar. Epsilon 0 çarpı bir L de burada gelecek. Çarpı L eksi X bölü D olacak. D de yukarı çarpan olarak gelecek. Birkaç sadeleştirme işlemi yaparsak eğer ki U x'in bir fonksiyonu olur, değil mi? Çünkü x değiştiği zaman enerji miktarı da değişmiş oluyor. U değiştiği zaman, pardon, x değiştiği zaman U da değişir. Biraz sadeleştireyim. Şurası L küp olacak. L eksi x'lerden bir tane sadeleşir. Dolayısıyla Q0'ın karesi bölü 2 tane epsilon 0 çarpı L küp L eksi x çarpı D olarak A şıkkını bulabiliriz. Evet, bu kondansatöre depolanan enerji miktarı olacaktır. Eğer yükü kulomb, uzunlukları metre, epsilonu da kulomb kare bölü Newton metre kare şeklinde alırsak enerji, buradaki enerjinin birimi joule olacaktır. Onu değerleri vermiş mi? Yok. Değerleri vermemiş. Dolayısıyla bu şekilde kalacak. Tamam mı? Bu şekilde kalacak. Şimdi B şıkkına bakalım. Peki bu metal plaka sonuçta yüklü bunlar. Birbirlerine kuvvet uyguluyorlar. Ne kadar kuvvet uygulanır? Arkadaşlar eğer biz bir sistemin enerji, potansiyel enerji fonksiyonu biliyorsak kuvveti oradan türetebiliriz. Kuvvet her zaman eğer korunumlu kuvvetler için eksi du bölü dx'ti.
Normalde bu formülün daha genel bir hali, aslında en genel hali şudur. Kuvvetle potansiyel enerji fonksiyonu arasındaki ifade biliyorsunuz. Eksi nabla çarpı U idi. Burada eğer potansiyel enerji X, Y, Z'ye bağlıysa kuvvetin X bileşeni mesela eğer X, Y ve Z'ye bağlıysa kuvvetin X bileşeni eşittir eksi del U bölü del X'tir. Bu ne demektir? Potansiyel enerji fonksiyonunun sadece X'e göre türevini al. Kısmi türev şeklinde yazıyoruz. Y ve Z'yi sabit kabul et. Bu bize kuvvetin X bileşenini verir. Sadece Y'ye göre türevini alıp X, Z'yi sabit kabul edersek kuvvetin Y bileşenini verir. Z'ye göre türev alırsak da kuvvetin Z bileşeni verir. Önde bir de eksi işareti var. Ancak burada bakıyoruz. Potansiyel enerji fonksiyonu sadece X'e bağlı. O zaman kısmi türev yazmamızın bir anlamı yok. Ne yapacağız? Tam türev şeklinde yazacağız. O halde kuvvet X yönünde bir kere olacak. O da eksi du bölü dx olacak. Ne yapalım? X'e göre türev alalım. Diğerleri hepsi sabit. Sabitleri bir kere yazalım. Q0'ın karesi çarpı d bölü 2 tane epsilon 0 çarpı L küp çarpı parantez içinin türevi. Parantez içi sadece bu sabit olduğu için türevi 0, x'in türevi eksi 1 olacak. Bir eksi de formülde vardı, artı olacak. Bu kadar. Dolayısıyla plakaya etkeden kuvvetin x bileşeni de Q0 kare büyüklük olarak Q0 kare D bölü 2 tane epsilon 0 L küp olacaktır.